Coğrafya kaderdir demiş bir sosyolog. Bu söz bir kısmıyla doğru ama ben insanın kaderinin insanın coğrafyasını belirlediğine inanıyorum. Eğer biz yaşadığımız coğrafyayı korumaya çalışsak, tanımaya çalışsak, koruma enstrümanlarını geliştirsek, bireysel ve toplumsal olarak doğaya sahip çıkma yönümüzü güçlendirsek, biz coğrafya bağlantılı olarak kaderimizi de iyileştiririz. Normalde iradeyi kendimiz koyacağımız için içinde bulunduğumuz coğrafyayı koruma, o coğrafyayı besleme ve geliştirme gibi bir sonucu doğururuz. Arkamızdaki göl Sülüklü Gölü'dür. Tarbasan köyündeyiz. Diğer adıyla işte Hacıçayır, Türkçeleştirilmiş adıyla Sarıçiçek. Bu göl Sülüklü Göl'dür. Sülükleriyle bilinen, tanınan bir göl. İnsanlar gelip buradan götürdükleri sülüklerle tedavilerini oluyordu. Ancak son yıllarda doğadaki kirlilik, zehirli atıklar, ilaç türlerinin bolca kullanılmış olması sülük sayısında ciddi bir azalmaya yol açmış. Böyle giderse sülük denen canlı türünün yok oluşuyla karşı karşıya kalacağız ve sülüklerin sağlayacağı tedavi hizmetlerinden de mahrum kalacağız. Bu göl aynı zamanda kuşların göç yolu üzerinde olan bir göldür. Doğudan göç edip batı eksenine doğru akan kuş kafilelerinin kanatların gelip dinlendiği, beslendiği, bir iki gün burada kendisine yaşam alanı bulduğu bir göldür. Bireysel ve toplumsal olarak her yönüyle bu çevremize, göle, buradaki canlılara, canlıların yaşam alanlarına sahip çıkmamız gerekmektedir.